Alo, evet arkadaşlar. Şimdi size bir konuyu anlatayım. Çok önemli bunu. Lütfen bu videomu paylaşın. Çok önemli bak. Yani şimdi Hz. Muhammed Efendimiz der ki, iyi dinleyin. Açlığın İslam olmaz. Yani açlıktan İslam olmaz. Ama bir tane kadın diyor ki açlıktanız şükredeceksiniz diyor. AKP'li kadın. Bakın. Şimdi bu kadın ajan değil de ne arkadaşlar? Hiç bu kadının gidip evine baktınız mı? Ne kadar para kazandığına baktınız mı? Cebi belki de milyarlarla dolu tabii. Milleti oradan ahkam kesmeyi biliyor. Böyle şerefsizler çok. Ne yapacaksın biliyor musun? Arkasından bir sopayı indireceksin, kaçıp kaybolacaksın. Gerçekten. Hiç arkanıza bile bakmayın. Adam öldürdüm diye düşünmeyin. Kadın öldürdüm diye. Öyle şerefsizlere yapılacak tek şey bu. Anladınız mı arkadaşlar? Açlığın İslam'ı olmaz. Cenab-ı Allah açlıkla insanlar terbiye etmez. Nefsiyle terbiye eder, nefsiyle. Elinle, beline, diline sahip olacaksın de. Elinle hırsızlık yapmayacaksın de. Belinle zina yapmayacaksın. Dilinle küfür atmayacaksın. Yalan söylemeyeceksin de. Ama şimdi bakıyorum %80'i yalan söylüyor. Üstelik bu hastalığını kaç kişiye bulaştırıyor be. Yani siz de bulaşanlardan biri olmayın. Tekmeyi atın o anda. Gerçekten. Yani bu hastalık böyle, böyle bir hastalık. Size de yapışırsa daha işin ucunu alamazsınız yani. Dürüstlük, mürüstlük hepsi Tanrı var, hepsi gider. Atatürk, Atatürk hepsi gider. Olacağı bu. İpin ucunu kaçırırsanız olacağı bu. Rüşveti biraz yerseniz, biraz yerseniz rüşvetçi bir pezevenk olur çıkarsınız yani. Ondan sonra haramı biraz yerseniz haramcı haramcı bir pezevenk olursun. Zina yaparsan zinacı pezevenk olursunuz yani. Bunun ötesi yok ki yani. Bugün tövbe estağfurullah değil mi? Bunu bırakın yani, böyle bir şey yapıyorsunuz. Yani sizlere bir abinin nasihatı yani bu. Neymiş efendime söyleyeyim? Açlıktan terbiye olmuş insanlar. Başkanından öğrenmiş çünkü tabii. Millete 22 bin lira verecek. Kasada dünya kadar trilyonlarca para var. Para yok diyor. Millete diyor ki para yok. Utanmadan gözüne baka baka yalan söylüyor millete. O kasada parayı çıkartayım mı?
Sizler bile çıkarsınız. Gidin Merkez Bankası'na, istediğiniz banknotu basın. Parası para yokmuş. 500 bin liralık, 1000 liralık banknot basın. Para yokmuş. Yalan onlar arkadaşlar, yalan. Sonra Türkiye'nin kaynağı çok büyük. Bak şeylerden de para topluyorlar. Bu hani derneklerden, sosyal yardımlaşmalardan, Kızılay'dan bir sürü para toplanıyor. Ve bu paraları bu kravatlı kitapsızların çoğu iç ediyor bu paraları. Haberiniz olsun sevgili Türk vatandaşları. Şimdi sizin söylediğiniz gibi bir dünya yok. Önüne gelen haramı yemeye alışmış bunlar. 40 harami bunlar, 40 harami. Ve devletin bünyesine kadar tutmuşlar. Bilmem anlatabildim mi? Bunlar tam kitap. Allah Bismillah adıyla sizi uyutuyorlar. Gerçek İslam'dan tam dışarı çıkmışlar. Gerçek İslam'la alakaları yok bunlar. Buna yemin edebilirim yani. Allah'ın üzerine yemin ediyorum bak.